Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepiniz bir Top Eleven videosuna hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar yine maalesef şehit haberlerimiz var. Ee, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Tekrar milletimizin başı sağ olsun diyerek sözlerime e, başlamak istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar bugünkü konum gene e, aslında bu oyunu e, hepimiz seviyoruz değil mi? Seviyoruz. E, futbolu sevdiğimiz için bu oyunu seviyoruz. Dolayısıyla e, ne kadar kızsak da, serzenişte bulunsak da, eksiklerini görsek de, şunlar da olsun desek de yine de bu oyunu bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, e, bizler video yapıcılı, yapıcıları olarak e, tabii ki e, olaya farklı perspektiften de bakmak e, durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla e, sizler oyuncu bazında, bizler hem oynayan hem e, ekranda görünen e, yüzler olaraktan e, oyuna farklı yönlerden bakma aşamasındayız. Şimdi arkadaşlar aslında e, oyun tabii çok eski bir oyun. Yani çok eski bir oyun ve bu zamana kadar da e, lafı uzatmak istemiyorum. Çok evrim geçirdi. Yalnız e, tabii e, bundan e, bir müddet evvel aslında oyunun büyük bir ortağı var. Ha, bu ortağın ismini birazdan söyleyeceğim. Ha, bunu bilen arkadaşlarım vardır. E, bilenler var ama bilmeyenlerin sayısı da hiç öyle azımsanacak kadar az değil. Hepimizin sosyal e, platformlarda tanıdığı bir şirket var arkadaşlar. Zynga. Zeng, Zynga diyorum ben. E, okunuş şekliyle söylüyorum. E, o onlarca, yüzlerce oyun e, üreten bir firma ve devasa bir firma arkadaşlar. Top Eleven e, biliyorsunuz hep Nord- Nordeus'la özdeşleşti. Özellikle iki D'den üç D'ye, yani üç D'ye geçişten sonra oyun çok süratli bir şekilde gelen güncellemelerle beraber e, ne yaptı arkadaşlar? E, daha çok e, temaşa e, yönünde yol kat ederken bazen de tabii ki eleştiriler e, nispetinde oyuncuları zorlayacak, oyuncuları e, özellikle Türkiye şartları için zorlayacak e, yenilikler getirdi. Türkiye şartları için zorlayacak e, yani etkinlikler getirdi. Dolayısıyla oyun e, kendini e, bir taraftan görsel olarak yenilerken e, iki D'den üç D'ye geçiş esnasında arka arkaya gelen güncellemeler oyunun e, seyir zevkini öne çıkardı. Şimdi ben bir bazı rakamlarla konuşacağım arkadaşlar. Aslında Top Eleven e, normal şartlarda dünya çapında işte e, Afrika kıtasında, Avrupa'da, Rusya, e, bunun dışında Baltık ülkeleri, artı Amerika e, kıtasında e, aslında e, rağbet gören bir oyun ama diğer muadilleri gibi, muadil rakipleri gibi çok fazla oynayıcı potansiyeli yok arkadaşlar. Şimdi bu rakamlara çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Sadece e, yüzde kırk dokuz oranında şu anda halihazır oynayan oyuncu sayısı var arkadaşlar. Ha, e, büyük ortak Zynga geldikten sonra zaten önce bot hesapların temizlenmesiyle başladı oyun. Ne oldu? Dolayısıyla aktif olan menajerlerin ve takımların sayısı arttıkça dolayısıyla yeni gelen şeyler, örnek veriyorum, e, Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncuların da kadroya e, gücüne imzalamasa bile dahil olmasıyla beraber dolayısıyla e, güç dengeleri bir anda tabii ki menajerlerin pek istemediği, arzu etmediği noktalara geldi. Ha, bu işin ayrı bir boyutu ve ayrı kefesi, bu ayrı tarafa koyalım. Şimdi tabii e, bu Nordeus e, görüldüğü gibi çok güzel bir ekiple beraber e, bu resimlerinde de e, sizlerle paylaştığım e, bazı karelerle beraber e, güzel çalışmalar yaptılar. Arka arkaya yenilikler getirmeye çalıştılar. Bu pastadan daha çok pay, pay almaya çalıştılar. E, ve e, tabii e, bazı etkinlikler e, lüzumsuz, zaman alıcı etkinlikler de bu araya geldi. Mesela e, örnek vereceğim, şimdi geçiyor. Futbol kampı füzyon. Yani bunu e, açıkça konuşmak gerekirse değerli arkadaşlarım, aldığınız ödüllerle harcadığınız zaman eş değer değil. Yani bunu söylemek gerekir. Şimdi birazdan bakın, ben şu anda müdahale etmiyorum ekranıma. Top çevirme. Yani açıkçası top çevirmede eski biliyorsunuz Monopoly vardı. Monopoly'nin bir şekli burada aynı şekilde kura çılgınlığına benzeyen bir Etkinlik diyelim. Yani daha doğrusu bir e, alternatif etkinlik diyelim. Yani ismini ancak şöyle öyle söyleyebilirim. Yani dolayısıyla yenilikler gelecek daha iki bin yirmi dört içinde. Özellikle bakın Nisan ayına da çok e, işaret ediyorum arkadaşlar. Nisan ayında iki tane büyük yenilik gelecek. Bu büyük bir ihtimalle menajerlerimizi de o zamana kadar sabredip oyunda kalan menajerlerimizi de e, tatmin edeceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar dedik yüzde kırk dokuz dedik. yüzde kırk dokuz şu anda e, faal olan, e, oynayan oyuncu sayısı arkadaşlar. Komple dünya bazında konuşuyorum. Ha, bunun yüzde on bir nokta ikisi, on bir nokta ikisi, e, şu anda tamamen, e, eskiden bırakmış ama üç D'ye geçtikten sonra yine oyundan kopamamış, geri dönmüş oyuncu sayısı. Ha, kapasite aslında çok az arkadaşlar. Yani diğer muadillere göre dünya çapındaki Top Eleven'ın, e, oynayan oyuncu sayısı, e, bunun işte fanlarına bakın, e, Facebook'larına bakın, işte sosyal platformdaki şeylerine bakın. Sayıları zaten siz de kendiniz göreceksiniz. Aslında oynayan oyuncu sayısı az. Ha. Şimdi aslında biz e, hep no, ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep şikayetimizi Nordeus'a veriyoruz. Hep şikayetimizi Nordeus'a veriyoruz. Aslında büyük ortak, gizli ortak Zynga arkadaşlar. Zynga geldikten sonra zaten bazı şeyler çok farklı değişmeye başladı. Her yönde söylüyorum. Her yönde. Yani e, Zynga, e, o büyük dev oyun şirketi, e, büyük ortaklığı aldıktan sonra dolayısıyla e, Nordeus küçük ortak durumuna düştü. Dolayısıyla aslında biz hep e, perdenin önünde Nordeus'u mesela bu oyunu açtığımızda ne oluyor? Önümüze Nordeus'un önce şeyi geliyor. Amblemi ve logosu geliyor. Ama aslında Zynga perde arkasında kalıyor ama eleştiri oklarını nedense hep Nordeus oluyor. Dolayısıyla e, bu gibi tabii ince e, olaylar e, mümkün mertebe. Ha, bugün ben bu konuyu niye işledim arkadaşlar? E, birincisi, e, dolayısıyla e, oyunda bazı e, şeyleri tekrar bir hafızamızı tazelemek amacıyla işledim. E, açıkçası özellikle arayüzlerde, görsel maç efektlerinde, oyun tarzı desteklerinde, e, işte sayamadığım vesaire vesaire bir sürü şey aslında bizim göz e, temaşamızı okşuyor. Ha, eksikler var mı? Var. Sonuna kadar da katılıyorum. Ama Bunun dışında yapılacak yeniliklere e, zaten biz e, daha evvelden söylediğimiz şey, şeylerde içinde olan yenilikler de olacak. Bunların bir kısmı da bizi memnun edebileceğini düşünüyorum. Ha, bunlar haricinde başka yenilikler de gelebilir iki bin yirmi dört içinde. Bunu da tekrarlıyorum ama Nisan ayına bakın tekrar parmak basıyorum. İki büyük güncelleme gelecek değerli arkadaşlar. E, dolayısıyla e, o da artık kendini yenilemek zorunda. Bir yarışın içinde olmak zorunda. Bu işin arka finansında da büyük ortak olduğuna göre dolayısıyla e, daha rahat hareket edip daha geniş e, kitleyle e, çalışma sahi-, e, çalışma e, imkanı bulan bir kitleyle ve daha geniş imkanlarla çalışma e, sahibine, yani daha e, imkan bulan bir kitleyle çalışması da e, bence e, bu oyunu belki bir adım daha böyle biraz daha öne çıkartabilir arkadaşlar. Ha, bunun dışında tabii ki muadil diğer oyunları da siz çok daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla onlar da e, muhakkak ki e, kendilerini her zaman update ediyorlar. E, dolayısıyla e, bu aşamada e, şöyle söyleyebilirim. Oyun kendini bir şekilde yenileme çabası içinde. Ha, bunun dışında da bazı eskide onların gördüğü, e, yani bu büyük ortak gelmeden evvel e, gördüğü bazı adaletsizlikleri de yavaş yavaş temizlemenin, e, ortadan bertaraf etmenin peşinde. Ha, tabii ki bize göre mantıklı, mantıksız bu sorgulanır, bu tartışılabilir. Sizler de mesela oyunla ilgili yorumlarınızda e, yazabilirsiniz. Bunları da şey yapabiliriz. E, dolayısıyla e, inanın e, ben e, şu anda açık e, ve net konuşmak istiyorum. Ailemizin kanalında e, bunu ilk defa söylemek istiyorum. Bu oyunda açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, hiçbir zaman hırsa kapılmayın. Çünkü bakın Nordeus için demiyorum ama Zynga'nın genel prensibi nedir? Çünkü Zynga'nın bütün oyunlarına bakın. Bu oyun haricinde daha doğrusu. Yani bu şimdi Nordeus olarak gözüküyor da Zynga'nın kendi yaptığı, finanse etmediği, bizzat kendi yaptığı o oyunlara bakın. Hep oyuncuyu sömürme üzerinedir. İşte pokerinden ona, bilmem nesinden buna isim vermek istemiyorum. Onlarca Zynga'nın oyunu var. Herkesin malumu. Dolayısıyla e, Hırsa kapılmamak lazım. E, bu hızlı gelişim bazı menajer arkadaşlarımızı e, ister istemez tabii ki rahatsız etti. Rahatsız eden e, menajerlerimizin sayısı, kardeşlerimizin sayısı oldukça fazla. Ama maalesef tabii bundan sonra şartlar yeni büyük patronun isteğine göre olacak. Hırsa kapılmayın çünkü masa her zaman kazanır. Belli bir yere kadar, örnek veriyorum. Top çevirme, kura çılgınlığı belli bir yere kadar evet bir strateji içinde gidebilirsiniz. Ama belli şeyden sonra masa kazanır. Ha diyeceksiniz ki abi bunun sonuna kadar tamamlayan yok mu? Var tabii ki. Ama on kişide kaç kişi, yüz kişide kaç kişi? Bunu etüt etmekte fayda var. Arkadaşlarım bugün e, konumu bu gizli ortağa e, ayırdım. E, dolayısıyla hem e, hedefi okları, eleştirileri Nordeus alırken Zynga arka planda kalarak işin büyük ortaklığını e, oyunu istediği şekilde de e, yönlendirmesini yapıyor değerli arkadaşlar. İnşallah bir başka Top Eleven videosunda e, bundan sonraki konumuz e, yine güzel bir konu olacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.